Tevrat Zekeriya bölümü beşinci görüm. Benimle konuşan melek yine geldi ve uykudan uyandırır gibi beni uyandırdı. Ne görüyorsun diye sordu. Som altın bir kandillik görüyorum diye yanıtladım. Tepesinde zeytinyağı için bir tas, üzerinde yedi kandil, kandillerinde yedişer oluk var. Ayrıca kandilin yanında biri zeytinyağı tasının sağında, öbürü solunda iki zeytin ağacı var. Meleğe kandilin sağındaki ve solundaki bu iki zeytin ağacı nedir diye sordum. Altın gibi yağ akıtan iki altın oluğun yanındaki bu iki zeytin dalı nedir? Bunların anlamını biliyor musun diye karşılık verdi. Hayır efendim dedim. Melek bunlar bütün dünyanın Rabbine hizmet eden zeytinyağıyla kutsanmış iki kişidir dedi. Biri İsa Mesih, biri İmam Mehdi.
İnşallah. Maşallah.
Kutsal yağ, o e, zeytin dağından elde edilen e, zeytinler sıkılıyor e, efendim böyle doğal bir ortamda. Ondan yağ elde ediliyor. Ona Mesih yağı deniyor. Özel olarak İsrail'de e, şişelerde satılıyor Mesih yağı olarak. Bana da getirdi Museviler o Mesih yağından. Bizde var. Başa sürülüyor.
Evet.